Şu hediyeleri Enes biraz yumuşatalım ortamı. Dur bakayım şimdi burada herkesin bir hediyesi var.
Aa, mümkün olduğu kadar sırtını dönmemeye çalış, olur mu seyirciye? Hı, tamam.
Tamam. Düşmeyeyim de.
Adam
Ya ne var Lemi, ne var? Ne kadar rahatsız bir adamsın. Kendi kendine kavga ediyorsun. Bir dur beş dakika ya.
seyirciye saygılı ol, saygılı.
Ya harbiden ya.
Sırtını seyirciye dönme.
Ya dönmüyorum, al önümü dönüyorum. Tamam al.
He. Güzel, güzel, düzgün dur. Beden dilini de düzgün kullan. Normal dilini kullanamıyorsun, beden dilini bari düzgün kullan.
Allah'ım sen bana, Allah'ım nereden geldi bu adam? Sen uzay Mers'ten mi geldin, Venüs'ten mi geldin, Trabzon'dan mi geldin?
Evet.
Ya, yavaş bir dakika.
Buyur abicim, buyur. Buyur.
Ayağımda şey oldu. Karma bu Lemi'yi de var ya. Bir daha bu Lemi'yi çağırma buraya ya. Şimdi bakalım. Evet. İlk moderatörümüzle başlayalım.
Ama anlatacaksın herhalde değil mi? Ne aldığını, ne verdiğini, niçin aldığını falan anladın.
Tabii. Ya herhalde kaç kilometre bak nerelerden geliyoruz görüyor musun? Arkana baksana. Çocuk oyuncağı mı ya? Ya siz ne kadar saygısız adamlarsınız ya. Koca koca adamlar ya. Bir daha çocuklara hediye getireceğim. Sabricim. Hakikaten sen bu programı var ya. Acayip yönetiyorsun biliyor musun? Böyle. Böyle yönetiyorsun. Gel canım. Gel. Nice yıllar sana. Gel.
Öpeyim elini.
Öpüyorum. Beyhudarım.
Teşekkür,
Pardon Nasrettin Hoca değilim ama kusura bakma.
Teşekkür ederim.
Al bakalım. Bu senin hadi. Aç bakalım hediyeni.
Aç ve yorumunu yapsın bari.
Güzel bir yorum yapalım. Yaşlı yaşlı adamı yoruyor. Bu Trabzonlu nereden geldi buraya?
Hmm.
Evet yavaş yavaş. Ho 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 ho. Tam sana göre.
Benim yükselen burcum da terazidir, biliyor musun?
Tabii çok iyi terazi yapıyorsun burada. Böyle. O göbek gibi. Bir böyle yapıyor, bir böyle yapıyor. Bir böyle, bir böyle.
Reklama girmesin.
Ya.
Şöyle mümkün olduğu kadar tutmaya çalışıyorum.
Koy önüne.
Tamam.
Kay.
Oo, hem de sarı kırmızı.
Hayır, sarısı var, kırmızısı var, laciverdi var, yeşili var.
Ha, anladım.
Hepsi var.
Bu niye terazi acaba?
Yok yok. Neden terazi?
Çünkü sen
Ada, adil olduğumu kabul ediyorsun.
işte adil olup olmadığını biliyorum. Koy bakayım oraya. Bazen adaleti sen şaşırıyorsun. Bak koy bak.
Tamam.
Dengede duracak mı?
Bakalım.
Test yapalım. <laughs> Yok. Devam. <laughs>
<laughs>
Hayır. Hile yapma.
Ne hayır?
Sen adalet dağıtıyorsun.
Hile yok. Her zaman bir insanın, her zaman, her zaman bir insanın desteğine ihtiyaç duyarsın.
Hayır.
Adnan Aybaba bak.
Tebrik ederim. Şunu da koyar mısın sol?
Dokunma. Hayır, hile yapıyorsun sen.
Burada ihtiyacımız olduğu zaman kullanırız onu. Bir şeyi kaybettiğimiz zaman.
Şu programa adaletli yap diyor herhalde değil mi? Anladığım kadarıyla adalet dağıt diyor herkese.
Bu programı
Bak bir şey söyleyeceğim. Adaletli yapacağına inandığın herhangi birisini getirdiğin anda buradan seve seve gider.
sen de mi kızdın Noel Baba'ya?
Hayır kızmıyorum. Senin mutluluğun için Noel Baba.
Alınma arkadaş, siz ne kadar alıngansınız, hepiniz küstüm çiçeksiniz.
Bak sen mutsuz olursan çocukları mutlu edemezsin. Ben seni mutlu etmek için öneri getiriyorum. Madem adil olduğumu düşünmüyorsun, adil olacağını düşündüğün insanı getir, anında kalkayım.
Ay ne kadar alıngansınız ya.
Ha, ne oldu?
Şöyle sen de iç. Ezra'cığım gel canım. Sana da çok güzel bir hediye. Harika. Al bakalım, beğenecek misin?
Noel Babacığım çok teşekkür ederim.
Güle güle. Bak adam te...
Sağ ol.
Ben Ezra'yı seviyorum ama babadan da kalan bir sevgimiz var tabii.
Sağ ol kardeşim.
İyi günde kötü günde kullan diye getirdim bunu. Her zaman lazım olur. Bazen camiye götürürsünüz. Bazen şeye götürürsünüz. Bak. Hatta dur cebimde bir dakika. Ana para da şeyde kalmış. Bizim memlekette kaldı.
Yazıyı biraz göster, kameraya tutar mısın?
Bu size bu aralar çok lazım olacak. Sen bunu <laughs> oh, oh, oh. Her yerde kullanabilirsin.
Noel Babacığım.
Bağışla. <laughs> Sen espriyi anlarsın.
Sana seni şey...
Seni seviyorum.
Anladım anladım.
Sen televizyoncusun.
Yani zaten zaten espri olduğu belli.
Bu bir espri. Tabii.
Çünkü böyle bir şey yani dünya tarihinde böyle bir şey olamaz.
Ya evet. Olur. Ama sen bu kıvılcımı bu bağış kutusuna yakabilirsin bugün.
Espridir.
İlk, ilk, ilk olabilir.
Yok yani Galatasaray hiçbir zaman böyle bir duruma düşmez. Bu bir espridir.
Şimdi evet. Lemi kardeşime de var bir şey. Ne kadar kapışsak da severim. Lemi sen hediyeyi nerede unuttuk ya? Hah, dur bakayım. Bir dakika. Yuşa abi sana geleceğim.
Önemli değil ya.
Bedene karıştı. Lemi Bey'in de. Al Lemi'ciğim. Güle güle kullan nice yıllara.
Evet. Ben şimdi ben şimdi söylüyorum.
Bu sana.
Bana bir kutu geldi. Bunun için Adnan bir hareket yaptı. Bunun içinden garanti yine Fenerbahçe'ye penaltı çıkacak diye korkuyorum.
<laughs> Oh!
Çünkü her harekette Fenerbahçe'ye penaltı çıkıyor.
Oh!
O yüzden muhtemelen de bunun içinde Fenerbahçe'ye penaltı çıkacak. Yani e, hedef bir milyon penaltı olduğu için tamam Adnancığım teşekkür ederim.
Bir aç bakalım.
Açalım bakalım.
Aç bakalım seni.
Acaba penaltıyı kim kullanacak? Emre mi kullanacak yine penaltıyı?
Baba o işleri sen teknik direktörsün, anlıyorsun.
He? Allah Allah. Lan bu nasıl bir şey?
Kutun da açılmıyor. <laughs> Hayırdır ne oldu ya?
İşte penaltı, penaltı, penaltı kutusu olunca böyle oluyor.
Zor açılan bir kutu. Zor aç.
Lan acaba
Ho ho ho. Aç bakalım. Neymiş?
Aç çıkar çıkar ya, neymiş öyle?
Çıkar.
Çıkar Lemicim, korkma, niye çıkarıyorsun ya?
Çıkarsan niye geçsin? Oh oh oh.
Evet bak <laughs> kupa almış sana. <laughs>
Bol bol buzlu su her gün iç. Oh, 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 oh.
Açık kalsın açık.
Adnan, Adnancığım, Adnancığım o kupa gelecek.
Bu bir espri arkadaşlar. Espri.
Ben de sana bununla beraber e, çay ısmarlayacağım.
İnşallah. Buzlu su.
Tamam mı? Gör, göreceksin o buzlu suyu kim içecek o zaman.
Evet. Oh, oh evet. Balanslı kardeşim. Sana da şöyle vereyim hediyeni. Küçük bir şey aldım sana ama. Tamam. Şişe ben önümü döneyim seyirciye de kötü olmasın. Size arkamı döneyim.
Neyse bir şey yazdım ama dur bir bakayım.
Şöyle geçeyim.
Yok ona benzemiyor gibi.
Şu Barans'ın yanına gideyim.
Bazen kötü bir şey olabilir, dikkat et.
Eh, en sonunda Ordinance Promise bir şey abi gelecek. Güle güle kullan baba. Hayırlı uğurlu olsun. Bu sana küçük bir yeni yıl hediyemiz. Baransu da tehlikeli adam. Oo. Bu ne? Oh oh oh. <laughs> Espri çok güzel ya. Açılmıyor. Oh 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 oh.
Ne almış?
Küçük bir hediye.
Eyvah.
Evet.
Şunu alsanıza.
Bunlar bir espri tabii.
Ee, biraz önce birileri bir şey söyledi değil mi Murat? Biraz önce birileri bir şey söylüyordu.
Kelepçe alsana. Bu hediye tabii. Nice mutlu yıllara.
Ne o çocuk çocuk için çocuk için mi almış? Ne yapmış?
Evet.
Nedir ha? Niye aldın peki?
Oyuncak abi, oyuncak bunlar.
Kelepçe almışsın çocuğa.
E tamam oyuncak. Hiç kimse.
O öbürkü ne?
Öbürü de pusula.
Mehmet öbürkü ne?
Mehmet pusulayı bulsun diye, doğru yola gitsin diye.
Ha doğru doğru.
Kuzeye gideceksin, her zaman kuzeye.
Adnan'dan tam Adnan'a yakışır e, bir hediye.
Güle güle kullan.
E, ama e, şunu şöyle, bir dakika, şunu şöyle söyleyeyim.
Ya hediye ya, hediye.
E, bu ülkede daha beni tutuklayacak bir adam anasının karnından doğmadığını söyleyeyim. Bozma. Çünkü bunun anlamını herkes şu anda biliyor. Bu ülkede darbecilerle mücadele etmek, bugün de televizyona çıkmış birisi, yaptıkları her şey ortada.
Seyredeceğiz biraz sonra.
Birazdan seyredeceğiz. Dağlıca'da, Aktütün'de askerler şehit olurken yaptıkları ortada, yazdığım belgeler ortada. Her gün televizyona çıkıp yazdığım belgeleri doğrulayan adam bugün çıkıp bir takım şeyler söylüyor. Hırsızlarla yaptığım mücadele ortada. O yüzden böyle bir şeyle karşılaşırsam bunu söyleyeyim. Bu benim için şeref olur. Bunu zaten mahkemelerde de zaten söyledim. Onu da söyleyeyim. Büşah'la sana da yakışan bir hediye olmuş. Teşekkür ediyorum.
Büşra ne karıştırıyorsun ya?
<laughs> Ama
Bu hediyenin senden habersiz olabileceğini tahmin etmiyorum ben.
Ya bırak Allah aşkına.
Onu da söyleyeyim ben size.
Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp.
ama bana bir şey söyleyeyim mi?
Ee, yalnız pusulanız şaşmış sizin, onu söyleyeyim.
Bana çamur atma.
Pusula işte sen düzelteceksin baba.
Sen sen
Yoksa sizin pusulanız,
Sen gel.
şaşırıyorsun pusulayı herhalde bir.
Sen
sizin pusulanız e, şaşmış.
nereye gidiyor?
E, sizin pusulanız şaştığı için yapacak bir şey yok.
<laughs>
E, adam akıllı
İnşallah benimki, benim hediyem seninkinden daha kötü çıkar da ben de rahat rahat
Evet.
yok.
Şimdi
göğsümü gere gere
Ben hani
şimdi son hediye de burada.
oturup
Bir şey abi çok yakışıklısın ya.
<laughs>
Bu ne ya?
İnşallah gencene yakışır bu da.
Al bana da aldığına bak abi.
<laughs>
Yani bu, istersen değişelim. Ben varım yani.
Oh, bunda kötü bir şey.
Bu niye abi? Nedir bu? Ne?
Ee, şeyi kat katlar mısın abi, reklam olmasın.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Nedir bu?
Güle güle kullan. Bu kırmızı işte, sen anlarsın. Sen anlarsın.
Markayı katlayarak gösterebilirsiniz, göstermek istiyorsanız.
Yok, teşekkür ederim. Yani Adnan bana uygun görmüş Noel Baba.
Güle güle kullanın.
Adnan
Bir tane
Hadi bana,
anlarsın ne ya?
kırmızı,
hadi bana eyvallah.
Bir dakika anlarsın ne, anlarsın ne?
kırmızı.
Neyi anlayacaksın?
O ne anladığımı da anlamadım ben. Yani ne anladığımı anlamadım.
Adnan anlarsın ne? Niye aldın o?
Burada söylenmez. Gece on ikiden sonra söylenir. Biraz müstehcen.
Ya müstehcen falan değil.
Hadi eyvallah.
Şimdi yapmayın.
Oh, oh.
Burada insanların aklını karıştırmayın. Bir gelenek vardır. Yılbaşı geleneği vardır. Yılbaşı gecesi kırmızı iç çamaşırı giyildiği zaman o yılın iyi ve şanslı geçeceğine inanılır. Ee, o nedenle almışlar.
Ya da bo ya da boğalar kovalar bizi yani.
Yok.
Yani ne var?
<laughs> Donla gezmezseniz bir şey olmaz.
Evet.